Evet arkadaşlar, Zoom birin fabrika ayarlarına nasıl geri döndüreceğiz bunu göstermek istiyorum. Şimdi cihazı takmadan önce şuradaki memory tuşu var ya, buna basılı tutuyoruz elimizi. Cihazı açıyoruz. Bütün her şeyi yüklemek istiyor musun diyor. Bir numarayla yes or no'yu değiştiriyoruz. Burada yes'i seçiyoruz. Şu tuşa basıyoruz. Processing diyor. Complete diyor. Yeniden başlatıyor. Yeniden başlattıktan sonra versiyon iki sıfır diyor zaten ve bütün settingsler geldi. Bizim en son yüklediğimiz elliden sonraki banklar da gitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz bu video size bir fayda sağladıysa lütfen like tuşu ile kanalıma destek olun. Abone olarak da güncel videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim.